Herkese tekrardan merhabalar. Bugün farklı bir video konseptiyle beraberiz. Normalde Hailey Bieber videosunun ikinci partını yükleyecektim. Ancak daha önemli bir konumuz var diye düşündüm. Bu da az çok aşina olduğunuz Diddy olayları aslında. Biliyorsunuz ki duruşmalar on iki Mayıs'ta başladı ve aslında ikinci haftasındayız. O yüzden ilk başta bir Diddy'nin kim olduğuna bakalım. Kısa bir biyografisine bakalım. Ardından duruşmanın birinci haftasını özetleyelim ve ikinci haftayı da detaylı bir şekilde inceleyelim. Puff Diddy olarak bilinen Sean Combs bin dokuz yüz altmış dokuz yılında New York'ta doğuyor. Kendisini Amerikalı rapçi ve yapımcı olarak tanımlayabilir. Henüz üç yaşındayken babası öldürülüyor ve büyük bir darbe alıyor aslında aile hayatında. Okullarda futbol takımlarında oynuyor. Daha sonra New York'tan taşınarak üniversiteye başlıyor. Ancak iki sene okuduktan sonra üniversiteyi bırakıp Uptown Records adlı bir kayıt şirketinde stajyer oluyor ve hemen bir yıl içinde de, bakın yani bir yıl içinde, bir yıl sonra bile değil, müdür yardımcılığına terfi ediyor. Zaten fikrimce bu kadar hızlı yükselişlerde hep bir soru işareti vardır ve olaylar artık ta bu tarihte meydana çıkıyor. bin dokuz yüz doksan üç yılına geldiğimizde Combs buradan kovuluyor ve Bad Boy adını verdiği kendi plak şirketini kuruyor. Bu yıllarda yükselişi başlıyor ancak geçmişte yaşadığı ve bizzat bulunduğu bazı olaylar sebebiyle çeşitli suçlardan suçlanıp maalesef beraat ediyor. Yani birinin zamanında içeri tıkmadığınızda daha büyük olaylarla çevresine daha büyük verdiği zararlar neticesinde böyle şeyler ortaya çıkıyor. Adalet dünyanın her yerinde aynı sanırım. Sonrasında da Puff Diddy olan adını P. Diddy olarak değiştirip imajını da tazeliyor. Müzik konusunda piyasada iyi işler çıkartmayı başarıyor ve üçüncü Grammy'sini bile kazanıyor. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde şimdiki olayların fitilinin ateşlendiğini de söyleyebiliriz aslında. Çünkü Cassie yani Cassandra Ventura Diddy'nin tacizine uğradığını iddia ediyor. Fakat bu olay örtbas şeklinde bir miktar para karşılığında mahkeme dışında çözülüyor. Ancak Kasım iki bin yirmi üç ile Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında birkaç tane daha insanın Diddy'ye yönelik iddialarla ortaya çıkmasıyla bu bireyin evlerine federal ajanlar tarafından baskınlar düzenleniyor. Aynı zamanda bu tarihlerde Diddy'nin Cassie'ye karşı fiziksel şiddet uyguladığı o videoda ortaya çıkıyor. Tüm bu sebeplerden Eylül iki bin yirmi dörtte Diddy haraç, fuhuşa teşvik ve seks ticareti suçlamaları ile New York'ta tutuklanıp hapse gönderiliyor. Davası ise biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde başladı ve her güne yeni bir gelişme oluyor. Tutuklanman, ömür boyu orada kalman dileğiyle Diddy diyorum ben. Birinci haftanın özetine başlayalım. Şöyle ki Nisan ayında Diddy'nin davasına iki ek suçlama da ekleniyor ve bu insanın avukatları yargıçtan savunma hazırlamak amacıyla iki aylık bir gecikme de talep ediyorlar. Ancak ne mutlu ki yargıç bu talebi reddediyor ve önce beş Mayıs'ta jüri seçimleri oluyor ve bayağı titizlikle seçiliyor bu jüriler. on iki Mayıs'ta da mahkeme resmi olarak başlıyor. Birinci haftanın önemli bir noktası da Diddy duruşmaya beyazlamış saçlarıyla katılıyor. Bence bu da işte onun Hapishane ne kadar zor koşullar altında kaldığını göstermek istemesi vesaire, taktiksel yani yersen. Duruşmanın ikinci günde de Cassie ifade vermeye çağrılıyor. Cassie'den de bahsedecek olursak gerçek adı Cassandra Ventura, bir R and B şarkıcı ve Diddy'nin on yıllık eski kız arkadaşı. Maalesef kendisi bu ilişkiden oldukça zarar görmüş ve mahkemede kimi zaman ağlayarak ifadesini vermeye çalışmış. Ya ben çok üzüldüm gerçekten anlattıklarını, işte çıkan görüntüleri görünce. Çok kötü şeyler yaşamış. Kendisi jüriye bu ilişki boyunca fiziksel ve psikolojik tacize uğradığını ve erkek eskortlarla Diddy'nin tehditleri sebebiyle zorla beraber olmaya zorlandığını ve o esnada da Diddy'nin bu görüntüleri kaydettiğini söylüyor. Sonrasında da tehdit ve şantaj olarak kullanıyor tabii ki bunları. Yoksa on yıl bu ilişkiye nasıl dayanılır ne mümkün. Süreçte Diddy düzinelerce hukuki davayla karşı karşıya kalıyor. Tabii ki insanlar itirafçı olunca birbirlerinden de cesaret alıyorlar. E bu davaların arasında iddia edilen taciz olaylarının yaşandığı sırada on yaşında olan çocuk mağdurlarında olduğu söyleniyor. Çok kötü gerçekten, böyle iğrenç bir adamla karşı karşıyayız. İkinci haftaya geçecek olursak bir tık daha detaylı bir anlatım olacak. Duruşmanın ikinci haftasında şarkıcı ve söz yazarı Dawn Richard Diddy'nin aleyhinde mahkemede ifade vermeye başlıyor. Peki kim bu kadın diye sorarsınız. Dawn Richard, Danity Kane adlı eski Amerikalı kız grubun bir üyesi. Bu noktada Diddy ile ilişkisi şu şekilde gözümüze çarpıyor. Danity Kane grubu o zamanlarda Diddy'ye ait olan Bad Boy kayıt şirketine ait ve bu noktada kendisinin bu şahıs ile kötü bir geçmiş var ne yazık ki. Diddy'nin kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu, yemek ve uykudan mahrum bıraktığını ve yeterli miktarda ödeme yapmadığını iddia ederek dava açıyor. Aynı zamanda New York Federal Mahkemesi'nden geçen davada Salı günü Diddy'nin Cassie'ye birçok kez fiziksel şiddet uyguladığına tanık olduğunu, kullandığını ve reşit olmayan kızlarla ilişkiye girdiğini de ifade ediyor. Tabii dahası da var. Richard şikayetinde Diddy'nin sıklıkla habersizce onun soyunma odasına geldiğini, etrafındaki çalışanları taciz ettiğini söylüyor. Aynı zamanda eğer bu adamın isteklerini reddederse onu bu şöhret dünyasından uzaklaştıracağını söyleyerek tehdit ettiğini de söylüyor. Peki Diddy'nin avukatı Erika Wolf ne diyor bu duruma? Gerçekten burası beni güldürdü. Yani o kadar yalan bir savunma ki şöyle durumlar oluyor ya, herkes her şeyi biliyor ama böyle laps diye ortaya çıkmıyor. Aynen öyle gerçekten. Bay Combs bu davadan dolayı şok olmuş ve hayal kırıklığına uğramış durumda. Aman ne yazık. Dawn Richard yeniden albümünün yayınlanmasıyla aynı zamanda denk gelecek şekilde bir dizi sahte iddia üretti diyor. Yani arkandayız Richard, devam et diyoruz. Richard'ın iddialarını açmak gerekirse tanık olduğu olaylar şöyle aslında. Zaten kendisi Cassie'ye uygulanan şiddete birçok kez tanık oluyor. Bunlardan ilki Central Park olayı. Konserden hemen önce Diddy Cassie'nin yüzüne karşı bir yumruk atıyor ve Richard Cassie'yi tuvalete şişmiş gözüyle ağlarken buluyor ve ona destek olmak amacıyla da etkinliğe ikisi de güneş gözlüğü takarak katılıyorlar. Bir diğeri de New York'tan L A'ya yapılan yolculuk sırasında yine Diddy Cassie'ye kes sesini diyerek arabanın içinde şiddet uyguluyor ancak araçtaki tüm yolcular olaya müdahale etmiyorlar.
Richard'ın tüm bu olanlara karşı bu zamana kadar sessiz kalması nedeni de tabii ki Diddy'den gelen parantez içinde ölüm tehditleri. Ama ne mutlu ki kendisi bugün büyük cesaret göstererek o mahkemeye çıkıyor ve Diddy'nin karşısına bunları apaçık şekilde belirtebiliyor. Tabii bu süreçte birçok fotoğraf, video, görüntü olsun mahkemede kanıt olarak savcılar tarafından sunuluyor ve bazı fotoğraflar basına sızdırılmış vaziyette. Örneğin Cassie'nin bu fotoğrafları Diddy tarafından darp edildikten hemen sonra kaş bölgesindeki yaralanmaları gösteriyor. Ben buraya sansürleyerek koyuyorum. Mahkemede konuşan bir diğer kişi ise David James. Kendisi iki bin yedi yılından iki bin dokuza kadar yaklaşık iki yıl Diddy'nin asistanlığını yapmış ve duruşmada Diddy'ye karşı şunları iddia ediyor. Mesela şöyle bir olay yaşanmış. Bir keresinde Diddy ondan iPad'ini Miami'deki oteline getirmesini istemiş. James odaya girdiğinde ise çıplak bir adamın odadan aceleyle ayrıldığını, Cassie'nin de yatakta uyuduğunu görmüş. Yani bu da Diddy'nin zorla Cassie'ye başka adamlarla birlikte olmaya zorladığını kanıtlar nitelikte bir olay. James Diddy tarafından tabii ki tehdit ediliyor. Diddy James'i bu freak off partilerin birinde dans ederken görüntülüyor ve kendisine video ihtiyacım olursa diye saklayacağım diyor. Aynı zamanda Diddy'nin aşırı kontrolcü olduğunu söylüyor. Öyle ki kendisine yalan makinesi testleri, rastgele bir zamanda otel odası aramaları yapıyor ve sürekli internet geçmişinde takip ediyormuş. Gerçekten psikopat bu adam. Duruşmada yer alan bir diğer tanık ise Cassie'nin annesi Regina Ventura. Kendisi Cassie'nin Bad Boy Records ile sözleşme imzaladığı iki bin altı yılında Diddy ile ilk kez tanıştığını ifade ediyor. Regina, Diddy'nin Cassie'yi tehdit ettiği mesajı görüyor. Bu tehdit ise kızının seks kasetini yayınlaması ile ilgili. Diddy aileden yirmi bin dolar değerinde para talep ediyor ve ailede bu kasetin yayınlanmasını durdurmak için kredi çekmek zorunda kalıyor. Yani bu iğrenç adam sadece Cassie'ye çektirdikleriyle kalmıyor, ailesine de bulaşıyor. Salı günü olan bu duruşmanın son tanığı ise The Punisher lakaplı, okunuşundan emin değilim, Sharai Hayes adında erkek dansçı oluyor. Tabii şu an bu videoda açıkça ifade edemeyeceğim kadar kötü detayları da içeriyor konuşması ama şunları söyleyebiliriz. Kendisi aslında sadece dansçı değil, erotik bir dansçı. Bu sebeple de Diddy'nin Cassie'yi zorla birlikte olmaya zorladığı adamlardan birisi. Yaşanan olaylar sırasında bolca bebek yağlarının kullanıldığını ki bu da Diddy'nin evinde aramalarda çıkan yüzlerce belki binlerce bebek yağı olmasının açıklaması diyebiliriz. Diddy'nin onları izlediğini ve senaryolar ürettiğini, bin iki yüz ila iki bin dolar arasında ücret aldığını söylüyor. Şimdi haftanın başındaki tanıklar bu şekilde ifade veriyor. Yani aslında herkesin derdi aşağı yukarı aynı. Tehdit ve şantajlar yoluyla dediğini herkese yaptırmış bu adam ve istekleri de normal şeyler değil. Hepsi sapıklık, taciz içeriyor maalesef. Şimdilik video bu kadar. E, duruşma her gün devam ettiği için aceleyle hazırladığım bir video oldu açıkçası. Bir de editi derken biraz uzun sürüyor. Gelişmeleri takip ediyor olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.